Merhaba 2026 tayfa. İnkılap Tarihi dersinde kaynak karmaşasına son. Hangi kitabı almalıyız, hangisinden uzak durmalıyız? 20 yıla yakın tecrübemle size en doğru kaynakları önermeye çalışacağım. Hadi başlayalım. İlk olarak söylemek istiyorum ki yaz döneminde inkılap dersine çalışmaya başlamamış iseniz kesinlikle bu kaynakların içerisinden bir tanesini seçmenizi istiyorum. Bu da MUBA'nın Fasikül Artı Soru Bankası ile Çanta Yayınları'nın kazandıran defterinden bir tanesini kesinlikle konu çalışmak için seçmelisiniz. Bunun yanında diğer iki kaynaktan bir tanesini de soru bankası olaraktan sürece dahil etmenizde fayda var. Kolay kaynaklarımız bu 4 kitaptan oluşuyor değerli gençler. Gelelim orta kaynaklarımıza. Ankara Yayınları'nın güçlendiren soru bankası, Günay Zoom'un soru bankası, Fenomen'in soru bankası ile Hız Yayınları'nın İnkılap Uzmanı Dikkat A Soru Bankası bizim orta sınıfında bir kaynağımızdır diyoruz. Ve hatırlatmak istiyorum. Eğer şekilli sorulardan, görsel içerikli sorulardan ve uzun metinli sorulardan sıkılan bir zeka tipine sahip iseniz Fenomen Soru Bankası'nı en sona bırakmanızı öneririm. Gelelim zor kaynaklarımıza. Okyanus Master Soru Bankası çözülmesi gereken bir kaynak. Mozaik'in Beceri Temelli Soru Bankası da kesinlikle öyle. Tudem Beceri Temelli Soru Bankası ve Son Viraj Yayınları'nın Formula 1 serisi Soru Bankası'nı da çözmekte fayda var. Bir de gençler Paraf'ın IQ Soru Bankası da kesinlikle bu kategoride çözülmesi gereken fayda verecek yayınlar arasında yer alıyor. Gelelim LGS hazırlığının olmazsa olmazına. Sinan Kuzucu'nun sarmal branş denemelerini kesinlikle çözmemizde fayda var. Bunun dışında da 3 farklı yayından deneme sayıları fazla olan, bize katkı sağlayacak olan denemeleri almaya çalıştım. Paraf'ın kontak denemelerini kullanabiliriz. Ünlüler Karması'nın Set 36 denemelerini kullanabiliriz. Ve fenomen grubu olan Kurmay KKD'nin kazanım denemelerini de bu süreçte kullanmakta fayda var. Hocam denemelerde ne kadar çözmeliyim? Yani Sinan Kuzucu'nun yanına en az bir tane daha kitabı sarmal branş denemesi olaraktan ilave etmekte fayda var değerli gençler. Unutmayın, doğru kaynakla çalışmak sizi başarıya birkaç adım önde taşıyacak. Siz de seviyenize uygun kaynak seçin, emeğiniz boşa gitmesin. Daha fazla öneri için takipte kalalım ve kanalı önerilerimizle büyütmeye çalışalım. Diğer derste görüşmek üzere.